Sonuçta Malatyaspor takımı bir kişilerin değil, Türkiye'de ve dünyada bulunan bütün Malatyalıların takımıdır. Bu Malatyalıların takımını da Malatyalı gerektiği gibi sahip çıkmaya başlamıştır. Sonuçta yakışan da budur. Bir Malatyalı olmak da yani gurur verici bir olaydır. Ben de bu takımın bir parçası olduğum için takım arkadaşlarım ve kendi adıma da çok mutlu olduğumu ifade etmek.
Şimdi Malatyaspor geliyor. Taner vuruyor 1-1. Taner Demirbaş. Gole gidiyor. Bulmadı. Yine Taner ortası ve Taner'in golü. Serkan Benson. Bir ortada ondan. Yine Taner geliyor. İkinci gol. Taner Demirbaş. Nefis başladı maç.
Öldür beni, yaşamayı istemiyorum. Senden ayrı bu çileyi çekemiyorum. Öldür beni, yaşamayı
Sonrasında Daha defansta yapılan hatalar. Kaleciye bir hata da ondan. Kale boş. 6. gol Taner.
Senden ayrı bu çileyi çekemiyorum.
Taner Demirbaş. 6. golünü atıyor. Malatyaspor 6. Elazığspor 2. Gibi karşısında sürpriz bir gol buldu. Bir hata. Taner vurdu 1-1. Taner Demirbaş yine sahne alıyor. Malatyaspor'a beraberliği getiriyor. Top uzaklaşmadı. Hata. Atilla Birlik pası. Taner gole gidiyor. Taner vuruyor 1-3. Taner Demirbaş Malatyaspor farkı 2'ye çıkarttı. 70. dakika. Taner'den duble geliyor. Atilla'nın güzel asisti. Taner'in 2 haftada 4 golü.
Devam ediyor. Arka tarafa doğru. Gol pozisyonu var ve top filelerde.
Şimdi benim tek tesellim bir
Malatyaspor'un üst üste geldiğini, Malatyaspor'un gol pozisyonları ürettiğini söylemiştik. Kaptan Taner Demirbaş 5. golünü atıyor. Malatya'dan gelen yaklaşık 60-70 kadar Malatyasporlu taraftarı gol sevincini kutluyor. Serdar Samatyalı gönderiyor.
Bunca yıldır
Hakan Söyler, Serdar Samatyalı'ya.
Güldür beni,
Serdar Dam oyuna biraz önce giren Taner'e, Taner belindeki sakatlığa rağmen kendisine yakışan bir vuruşla Erol'u avlıyor.
Senden ayrı bu çileyi çekemiyorum.
Maçın skoru Malatyaspor 4, İstanbulspor 0.
Güldür beni, ağlamayı istemiyorum. Senden ayrı bu çileyi çekemiyorum.
Hareketli hareketli onun içine doğru iki futbolcu var ceza sahasında. Arka bölüme doğru çekti. Taner gol pozisyonu ve gol! Taner Demirbaş ve gol! Taner'in golü, Malatyaspor 1-0 öne geçiyor. 54. dakika. Taner defansın hatasını affetmiyor. Malatyaspor 1, Orduspor 0. Taner Demirbaş 7'ye çıkarıyor gol sayısını. Ceza sahasına yapılan orta. Savunmadan sekti. Taner affetmiyor. 1-0 öne geçti Malatyaspor, işte gol. Erkan müdahale edemedi, ayağa kaydı. Taner kontrol etti ve topu filelere gönderdi. 3 Ordusporlu futbolcudan sekiyor. Erkan için tabii talihsiz bir an. Son çaba Ordu'dan yetersiz.
Malatyaspor camiası büyük bir camia. Bu sorunların yaşanmaması gereken bir camia. Biz de bu sorunları yaşıyoruz. Biz de kayıtsız kalamayız. Yani sonuçta gitmek basit, kolay bir yöntem. Fakat sonuçta savaşmak ve bulunduğunuz camia Malatyaspor camiası öyle basit bir camia değil. Zorluk çekeceklerini düşündü. Bu zamana kadar da bu takımın dağılmaması için de kendisi inanılmaz derecede özveri ve sorumluluk sahibi gösterdi.